Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Sevgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün muhallebili, e, kadayıflı muhallebi yapacağım. Malzemelerini sayayım. Muhallebisine bir kilo süt, bir bardak şeker, normal iki yüz milimlik bardakla, yarım bardak un, yarım bardak nişasta, yüz yirmi beş gram tereyağı, margarin, bir tane vanilya, ondan sonra bir paket krema. Önce e, kadayıfını hazırlayalım. yüz yirmi beş gram tereyağını koydum, erisin.
Evet, sizin?
Bu arada muhallebisini yapıyorum. Onun da tereyağını döküyorum. Unumu kavuracağım ben arkadaşlar. Çiğden yapmayacağım. Un kokusu olmasın diye. Şöyle. Bir kase cevizimiz var. iki yüz gram da e, kavrulmuş kadayıf.
Hazır satılıyor kadayıflar zaten.
Hı hı. Yağımız eridi arkadaşlar, kadayıf yağı. İçine döktüm. Şöyle yarım bardak da şeker vardı bunun içine. Şöyle. Şöyle yağla, şekerle biraz bunu döndüreceğiz arkadaşlar. Birbirine yesin. Şöyle yağımız da eridi. Biraz kısayım altını. Şimdi yarım bardak un, yarım bardak nişastayı döktüm. Kavuracağım bunu güzelce. Sadece kokusu gitmesi için arkadaşlar, çok değil. Arada şunu da karıştıralım.
Temelli yanmasına.
Hı hı.
Kavruk o zaten.
Yağla şeker, irmik güzelce karıştı arkadaşlar. Şöyle şekerle e, karıştığı zaman daha bir kokulu oluyor arkadaşlar. Kapatıyorum onun altını. Şimdi şunun altını bir iki dakika kapatayım. Unumuzu iki dakika kavurduk yeter arkadaşlar. Şimdi altını kapattım. Sütünü dökeceğim. bir kilo sütü. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar açıyorum.
Koyulaşacak mı sevgili o şimdi?
Hı hı. Şekerini döküyorum. Bunu soğuması lazım arkadaşlar. Şöyle güzelce mis gibi koktu. Zaten şey kadayıf kavruk.
Evet.
Tabii şeker girince içine, tereyağı girince içine çok güzel oldu.
Kokusu ev, evi sardı kokusu.
Şöyle burada soğuya koysun. Cevizini dökeceğim biraz sonra içine.
Ocağın altı yanıyor değil mi? Yanıyor.
Hı hı. Yani muhallebimiz koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Şöyle katayım.
Gö- Alıyor alıyor.
Şöyle vanil, vanilyasını da döküyorum arkadaşlar.
Koyulaştı ama sevgili şimdi değil mi?
Koyulaşıyor. Hı hı. Koyulaşmaya başlıyor. Arkadaşlar videoyu seyrederken beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Olursanız çok sevinirim. Şöyle bakın. Çok güzel bir tatlı oluyor bu arkadaşlar.
Hafif hem, hafif.
Hafif yazın hafif tatlısı. Hemen çabucak olan bir şey.
Şöyle göz göz olsun. Ondan sonra olmuştur. Muhallebimiz oldu arkadaşlar. Bakın göz göz oldu. Artık kapatacağım. Bu soğumaya yakın ılıkken kremasını dökeceğim. Şöyle kapatayım artık altını. Şöyle hı, soğuyacak.
Soğusun mu?
Şimdi e, kadayıfın cevizini dökeyim içine. Böyle bir kase cevizimiz vardı. Kuplara dökeceğim ben arkadaşlar şöyle. Kalanı da başka bir yere dökeriz.
Kuplar almaz değil mi sevgili hepsini?
Almaz. Şöyle muhallebimiz soğurken zaten bu da soğumuş olur çoktan. Ondan sonra kuplara dökerken tekrar görüşürüz arkadaşlar. Muhallebimiz bayağı soğumaya yüz tuttu arkadaşlar artık bakın. Şöyle çok güzel oldu bakın arkadaşlar.
Sakız gibi olmuş ha.
Sakız gibi oldu. Böyle e, kavurarak yaptığınız mı çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Hiç un kokusu olmuyor. Şimdi iki yüz milimlik şeyimizi, kremamızı döküyorum. Güzelce çırpacağız onu da. İsterseniz blenderdan da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şundan karıştırayım, olmazsa ondan geçebilirim.
Karıştırdık, karıştık gibi sevgili.
Hı.
Oldu gibi.
Şöyle çırpayım biraz. İyice karıştırayım yalnız. Da birbirine şey yapsın.
Kamerada kremanın gerçek rengi çıkmıyor. Daha beyaz gözüküyor. Orada daha sarı gibi.
Sarımsı mı? Hmm. Oldu arkadaşlar. Şeyi yani çekmeye gerek kalmadı.
Soğuyacak mı biraz daha sevgili?
Şöyle. Hı hı. Ben iyice soğutacağım bunu arkadaşlar. Ee, şeyin kadayıfı, kadayıfın yumuşamasını istemiyorum. Kıtır kıtır gelsin ağzımıza. Şöyle biraz daha bekleteceğim şeyi, muhallebiyi. Ondan sonra kuplarımıza dökeceğim. Zaten çok e, soğumasına gerek yok. Bayağı ılındı.
Muhallebimiz de iyice soğudu bakın arkadaşlar.
Tamam.
Bayağı koyulaştı.
Koyulaşınca, soğuyunca akmıyor zaten.
Hı hı. Koyulaştı. Şimdi kuplarımıza koyalım. Böyle iki kaşık şey koydum. Kadayıf.
Biraz daha fazla koymalıyız.
Hı hı. Daha fazla görükmedi şeyi.
Hmm. Kreması fazla geldi.
Hı hı.
Vanilyası.
Hiç görükmedi onda.
Hı. Biraz daha fazlalaştır.
Böyle iyi herhalde.
Evet. Yarı yarıya olsun hiç olmazsa, değil mi? Kaşıkla katsak daha kolay değil mi?
Niye?
Kremayı.
Hı.
Evet, bu daha iyi oldu. Ben şöyle sallattırayım.
Şöyle.
Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüntü harika. E bunun üstüne tarçın marçın atalım. Başka bir şey e, süsleyeceğim üstüne.
Yok, tarçın olmaz bunun için.
Ne koyacağız?
Bakacağım, bir şeyler bulacağız.
İlk birinci kulp hak idi. Onda şey az oldu.
Evet. O şeye uğradı artık arkadaşlar.
Evet.
Şöyle.
Göstereyim ben. Hmm, üstüne de konuyormuş. Ben sadece
Sen sadece altına mı katılıyorsun onu?
ha, altında kalacak sandım. Zaten o süs gibi oldu zaten Sevgül.
Hı hı. Şöyle üstünde süsleyelim arkadaşlar. Şunu biraz daha muhallebi katalım. Şeyini az koyduk. Muhallebisini katalım bari.
Hak geçmesin.
Şöyle. Şimdi onlar kıyıda dura koysun. Kalanı da borcama dökeceğim.
Deviriversen tavayı çok mu gelir?
Üstüne de koyacağız ya.
Hı.
Evet, çilekleri yıkayıvereceğim anne.
Ben mi kayayım?
Yok. Evet.
Hı.
Şöyle bereketli oldu arkadaşlar bakın.
Hem dört kup çıktı.
Hem kupta oldu hem borcamda. Şöyle. Yazın her gün yese yenecek bundan arkadaşlar.
Dolapta biraz da soğuk olacak değil mi?
Çünkü hafif. Tabi soğuyacak bu. Şimdi ben elimden giremeyecektim ama yağlı.
Kaşıkla iyi dağıtamıyorum.
Hı hı. Kadayıflı muhallebi tatlımızı yaptık arkadaşlar.
Görüntü nefis yalnız Sevgül.
Hı?
Görüntüsü nefis diyorum ben. Kalsın şey. Evet.
Yazın hafif tatlısı arkadaşlar. Siz de yapın. Gerçekten çok güzel oldu.
Yani.
Çayımızı da demledik zaten.
Kilolar gelsin.
Bekliyoruz. Evet, seyrederken beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar arkadaşlar.